Organik laboratuvarın ödevini yaptın mı?
Yaptım yaptım ben de teslim ettim.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Şu habere bakmanız lazım.
Ne bu? Ya hani önü kesilmişti bu olayların?
Bilmiyorum ya.
Göz göre göre bizden birini aldılar ya. Kabus gibi inanmak istemiyorum.
Çok muhterem bir hocaydı ya. Acaba değerlerine sahip çıkılacak mı? Vallahi bunu düşünüyorum sadece.
Ya tabii ki de çıkılacak. Ulu Önder bizden başka kime emanet etti? Onun yetiştirdiği aydınlara biz de sahip çıkacağız.
İyi de nasıl? Vaziyeti görmüyor musun? Biz kendimize bile zar zor sahip çıkıyoruz. Eskisi gibi birleştirici unsurlar da yok.
Mustafa ne demiş şair? Ölümlerden sakınma, meyus olmaktan utan. Bir kere düşün nedir seni dünyada tutan? Mefkuresinden başka her varlığı unutan kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın. İşte burada serzenişte bulunmak yerine hocamızdan bayrağı devralmalıyız. Esra, dergi için bir yazı dizisi hazırlayabilir miyiz ya?
Yani bilmiyorum. Olay çok taze ve yazı yazmanız politika tarafından hoş karşılanmayabilir.
Ya hoca bizim üniversitenin hocası. Yani kim mani olabilir ki yazı yazmak istersek?
Arkadaşlar hayırdır ya? Yüzünüzden düşen bin parça.
Al bak.
Ne bu? Tanıyor musunuz?
Herkesin tanıyıp bilmesi gereken bir hocaydı ya.
Böyle olmaz. Ben gidip bir yayınla konuşayım en iyisi.
Olur olur. Haber ver mutlaka.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Esra nereye gidiyor?
Bir yazı dizisi hazırlayacağız. Onu danışmak için gidiyor.
İzin vermezlerse ne yapacaksınız?
İzin vermek zorundalar. Bu ülke henüz kimin kaybettiğinin farkında değil.
Ha.